Paragöz kanalına hoş geldiniz arkadaşlarım. Kanalıma yeni abone olan arkadaşlara teşekkür ediyorum. Kardeşim sizler de hoş geldiniz. Arkadaşlarım videoları beğeniyorsanız like atarsanız sevinirim. Like atan arkadaşlarıma şimdiden teşekkür ediyorum. BİMAŞ'a bakacağız. Odine Solution, Gündoğdu ve Yiğit Akü hakkında konuşacağız ama öncelikle bir Borsa İstanbul dedikodusu yapalım. Ondan sonra kağıtlarımıza geçelim. Borsa İstanbul 114,5 puanlık bir geri çekilme daha yaptı arkadaşlar. 8898 puanla kapanış yaptık. Dün videomuzda şu düşene tutunabilecek miyiz diye söylemiştik. Yukarı doğru bir tepki bulduk fakat günün son saatlerinde tekrar yeniden bizi onun altına döktüler. 8745 destek noktasını kullanma mücadelesi vereceğiz yarın. Burası neydi bizim için arkadaşlar? Şurada bir testere piyasası yapmıştı. Yükseleni kırdıktan sonra bu testere piyasasının dip noktasından destek bulma mücadelesi göstereceğiz yarın arkadaşlarım. 8745 dip olarak burayı kullanmaya çalışacağız. Oradan tepki bulmaya çalışacağız. Bugün arkadaşlar Türkiye'de enflasyon verileri açıklandı. Veriler kötü geldi. %50'nin bir üfürük altına inmiş. Beklentiler %47, %48 civarına inmesiydi ama oraları göremedi maalesef arkadaşlar. Bu da iyi fiyatlamadı yani, öyle söyleyeyim. İşte zaten beklentiler dahilinde gelse uçacak mıydık onu da bilmiyorum, ondan da emin değilim. Çünkü kredi derecelendirme kuruluşu Fitch not arttırdı. Hiçbir yere uçmadık. Habire aşağı aşağı gidiyoruz. Bu iyi gelseydi uçar mıydık ondan da şüpheliyim açıkçası canlarım. Neyse, 8745'ten destek bulup yukarı doğru hareket alma çabasına gireceğiz yarın. Bimas %2.47 oranda bir yükseliş performansı gösterdi. Hisse başına 11,5 liralık bir yükselişti. 477,5 lirayla kapanış yaptı arkadaşlar. Güzel bir tepki buldu. Yukarı yönlü diyebiliriz. Aşağıda 445 civarından 400 tam yerini söyleyelim hemen. 465 liradan arkadaşlar 465'ten destek bulup yukarı doğru hareket aldı. Şu yukarıdaki 494 lirada arkadaşlar boşluk vermişti ya, o boşluğun alt noktasıydı. Oraya doğru yükselme mücadelesi vereceğiz. Artık boşluğu aldı. Boşluk kafamızdan çıktı arkadaşlar. Buralardan da küçük kademeler yapılabilir bence arkadaşlar diye konuşmuştum. Yani boşluğun altına inerse şurada kademe kademe hareketler var. Buralardan bir yerden destek bulmaya çalışacağız demiştik. Şu en aşağıdan en aşağının bir üstünden arkadaşlar desteği buldu. Tekrar yukarı doğru hareketlilik alacağız. Boşluk bölgesinin üzerine çıkmaya çalışacağız. 494 liranın üstüne atmaya çalışacağız. Artık bundan sonra da yeni bir yükselen trend yapma ihtimalini gözeteceğiz canlarım. Şöyle geçmişine baktığımızda arkadaşlar şurada yukarı doğru yükselen trend yaparken boşluk vermişti. Ondan sonra yatay hareket alıp aşağı inip boşluğu aldıktan sonra arkadaşlar yükselen bir trende girmişti. Daha uzun bir yükselen trende girmişti. Şimdi burada da aynı hareketliliği gösterecek mi? Onu gözetleyeceğiz. Boşluğu verdi, yatay hareketlilik aldı, aşağı doğru sürdüler.
Boşluğu sildi, aldı ve tekrar aynı benzer bir yükselen trend havasına girecek mi? Bunu gözlemleyeceğiz hep birlikte. Sene sonu için 740 lira hedef fiyat olarak gösteriliyor Bimaş'ta. Bakalım bu performansı gösterebilecek mi arkadaşlar? Dediğim gibi buralardan küçük çaplı kademeli alımlar bence güzel olur diye düşünüyorum. Tamamen kendi kişisel fikrim, kimse için yatırım tavsiyesi değil. Odin Solution %4.50 oranında bir yükseliş performansı gösterdi. Hisse başına 3 lira 55 kuruş, 82 lira 50 kuruşla kapanış yaptı Odin Solution arkadaşlar. Şöyle Odin Solution'ın grafiğine baktığımızda yukarıda 83.55'i test etti ve yatay pozisyonunu sürdürme çabası devam ediyor. Odin Solution iyi direniyor diyebiliriz arkadaşlar. Aşağıda 77.55, 77.55'in altına dökerse tehlikeli olabilir arkadaşlar. O yüzden buradaki pozisyonumuzu kaybetmeme mücadelesi vereceğiz dedik ki şurada iki kez altına doğru sarkma yapsa da tekrar yeniden toparlayıp 83.55'e doğru hamle yapma mücadelesini başardı arkadaşlar. Gerçekten şimdilik iyi gidiyor. Odin Solution'un ortaklarından bir tanesi de arkadaşlar bayağı yüklü bir miktarda lot alımı yapmış, paylarını çoğaltmış kendi paylarını. Bunun da etkisi var kağıt tahta üzerinde arkadaşlar. Ama her şeye rağmen dediğim gibi yatay pozisyonu sürdürme çabası iyi gidiyor diyebiliriz ki Odin Solution'da gelen bilançosuna baktığımızda geçmişteki bilançosuna şirketin öz kaynaklarının iki katına çıktığını görebiliyoruz. Şirkette aynı zamanda büyüme var. Büyümeye giden şirketlerin karlılıkları da ilerleyen dönemlerde büyüyecektir. Sabırlı olup beklemekte fayda olduğunu düşünüyorum. Demin Bimaş için hani buralardan kademeli alımlar yapılabilir falan diyordum. Bunun için sorarsanız buralardan alım yapmam ben, yani öyle söyleyeyim. Ben yapmam arkadaşlar. Çok böyle aşağı iyi iskonto verirse, mesela 60'lara falan inerse alma yapabilirim ben. Düşünebilirim yani. Hani buralar bu kağıt için iyi fiyatlanmış yerde, yani zirve noktasından çok aşağı dökmedi. Ama bu demek değil ki yukarı gitmeyecek demek değil arkadaşlar. Sadece ben böyle çok iyi fiyatlanmış kağıtlara pek sonradan monte olmak istemem yani. Geçmişte almış arkadaşlar için güzel. Yukarı gidecektir günü geldiğinde ama şimdilik Borsa İstanbul'da işler iyi gitmiyor. Buna rağmen yatay pozisyonu sürdürme çabası gayet iyi gidiyor diyebiliriz Odin Solution'da arkadaşlar. Artık bundan sonra tekrardan yani 83.55'in test etti, üzerine çıkamadı. Yarın yine 83.55'i gözeteceğiz. 83.55'in üstüne çıkabilirsek süper. Gündoğdu Gıda %1.75 oranında bir yükseliş performansı göstermiş. 50 lira 65 kuruşla kapanış yaptı arkadaşlar. Gündoğdu Gıda'nın şurada baktığımızda yukarıda 56.30, aşağıda 50.90 arasında arkadaşlar. Yani bir 4,5 liralık bir bant aralığında yatay hareketliliğimiz vardı. O yatay hareketlilik aşağı doğru sarkıp tekrar yeniden toparlamayı başardı.
Yine hedefimiz 50.90'ın üstüne çıkmak olacak. 50.90'ın hemen bir üfürük altına sarktı yine yeniden. Buranın üstüne atıp en azından şimdilik yatay pozisyonumuzu kaybetmemeye çalışacağız arkadaşlar. Gündoğdu Gıda da son gelen halka arzların içerisinde en iyi performansı gösteren kağıt diyebiliriz. Çünkü diğer 3 tanesi halka arz fiyatının altına doğru sarktı gittiler arkadaşlar. Gündoğdu Gıda hem halka arz fiyatının üstünde, yani zirve noktasından bir %50'lik aşağı doğru çekilme yaptı. Yatay bir pozisyonla oradaki yatay pozisyonunu koruma mücadelesi veriyor. Bana göre diğer kağıtlara nazaran iyi diyebiliriz. Şirketin kendi durumu da diğer kağıtlara göre iyi. 50.90'ın üstüne yeniden çıkma mücadelesi vereceğiz bu kağıtta da yarın arkadaşlarım. Şöyle baktığımızda Yiğit Akü %1.11 oranında bir yükseliş performansı göstermiş. 36 lira 38 kuruşla kapanış yaptı Yiğit Akü. Yiğit Akü kendini yukarıda yatay pozisyonunu kaybetmişti arkadaşlar. Şurada 49 küsürdü. 49 lira 10 kuruşu aşağı kırdığında arkadaşlar bir miktar kar satışı yapılıp aşağıdan arkadaşlar yeniden kapmaya çalışılabilir demiştik. Aşağı doğru güzelce bir düşen trend hareketliliği var. Hiç bozmadan böyle ok gibi aşağı doğru iniyordu arkadaşlar. 36.10'a tutunma çabası vereceğiz arkadaşlar demiştik. Oradan destek bulmayı başardı ve ikinci kez arkadaşlar oraya sarktı. Destek buldu, yukarı hareket aldı. Bir kez daha aşağı doğru sarktı ve tekrar destek bulup bir üfürük yukarı doğru hareket bulmayı başardı. Şu son yeşil barla bir üfürük yukarı doğru hareketlilik aldı arkadaşlar. Burası bizim için kıymetli bir noktaydı. Niye? Şuradaki çanak kulp hareketinin kulpumuzun üst tepe noktası arkadaşlar demiştik daha önce. Buradan destek arayacağız demiştik. Geldi oradan iki kez destek bulmayı başardı arkadaşlar. Ümit edelim ki buradan aşağı dökmesinler bizi. Çünkü burası artık bizim sabrımızın son noktası diyeyim yani. 36.10'a tutunma mücadelesi vereceğiz. Yine buradan yukarı doğru tepki bulup 40 lira 14 kuruşa doğru tepki alma çabası vereceğiz. Bence buradan artık çok fazla bizi silkelediler. Artık yukarı doğru sürmeleri beklenir arkadaşlar. Bakalım sabırlı olup yarın yukarı doğru 40 liraya doğru tepki bulma mücadelesi vereceğiz Yiğit Akü'de arkadaşlarım. Yoksa 30-30'a doğru inebiliriz yani. O yüzden 36.10 bizim için önemli. İki kez destek noktası olarak çalıştı. Artık yarın arkadaşlar 40 lira 14 kuruş oraya doğru hamle yapma mücadelesine gireceğiz. Gerçekten iyi çalıştı diyebiliriz 36.10. Çanak kulpun kulp hareketin tepe noktası arkadaşlar burası. Bir kez daha hatırlatayım. 40 lira 14 kuruşa doğru hareket alma mücadelesi vereceğiz canlarım Yiğit Akü'de de. Evet arkadaşlarım, anlatacaklarım, konuşacaklarım bu kadar. Anlattıklarım hiç kimse için yatırım tavsiyesi değil. Tamamen kendi kişisel fikir ve görüşlerimden ibarettir. Herkes kendi aldığı sattığı hisseden sorumludur. Kendi parasından sorumludur. Beni buraya kadar sabırla dinleyen, izleyen herkese teşekkür ediyorum. Bir sonraki videoda görüşünceye dek kendine iyi bak kardeşim.
Para gözün Tahminleri aman Allah şaşırtıyor herkesi. Uçuyor hisseleri vay vay. Geliyor paragöz eyvah aman paragöz. Yandım paragöz.